Kimse oy devşirme adına hadsizlik yapmasın. Evet, birkaç oy uğruna kimse ama hiç kimse hadsizce ve şuursuzca Kürtler üzerinde rakip tanımalarıyla ayrıştırıcı dil kullanarak kendine göre siyasi malzeme yapmasın. Özellikle partilerin siyasi lideri şu siyasetçi Kürtlere terörist dedi, şu Kürtlere bunu dedi iddiasıyla, beyanıyla siyaset devşirmesin. Çünkü Kürtleri incitiyor bu sözler. Yasalarımızda terörist tanımı ve terörist örgütler açık bir şekilde beyan edilmektedir. Ve hiçbirinde Kürtler teröristtir ibaresi olmadığı gibi Kürtleri yasa dışı bir örgütle ilişkilendirme durumu da iması da söz konusu değildir. Kürtler de Türkler de bu coğrafyanın asli unsurları oldukları gibi Selçuklu Devleti'nden başlamak üzere bugün dahil bir olmuşlardır. Vaki olan misakı sözleşmesini asırlardır süre geldiği gibi sarsılmaz oluşudur. Ne siyasi ihtiraslara ne de ülke yönetimlerine dair birkaç oy uğruna yok etmeye, bölüp parçalamaya kimsenin gücü yetmedi ki yetmez de. Dün olduğu gibi bugün de aşikardır birliğin ve dirliğin bakiliği. Onun için de Kürtleri ayrıştırmaya, ötekileştirmeye, bölmeye, parçalamaya, yabancılaştırmaya kimsenin haddi olmadığı gibi gücü de yetmez. Kaldı ki P K K Kürtlerden müteşekkil değildir, olmamıştır da. Ve hiçbir siyasi irade bunu dikte edemez. Siyasetine oy devşirme kartı yapamaz. Öyle inanıyorum ki bu minvalde siyasi eğilim gösteren her kim olursa olsun dindar, muhafazakar, barışı, kardeşliği, birliği ve bütünlüğü savunan, özgürlüğün, hürriyetin toplumsal mutabakatla sağlanabileceğine inanan Kürtler onlara kırmızı kart gösterip siyasetin çöplüğüne atar. Velhasıl yüzyılın seçiminin son virajına girerken birkaç oy daha fazla alabileyim ya da rakibimin birkaç oyunu daha nasıl düşürebilirim uğruna bizi bizden etmeye meyil edilmesin, etmeyin. Kimse ne Kürtleri ve ne de Türkleri ve ne de ülkenin etkin zenginliğinde yer alanları birbirini hasım edecek akıl tutulması hadiselere yeltenmesin. Yapılırsa ülkeye ve millete yazık olur. Ne diyelim, Allah böylesi akıl girdabında yer alanları ıslah etsin, ülkenin, milletin ve bizlerin de akıbetini hayreylesin. Kim kimden oy çalıyor? Vaziyet gösteriyor ki birbirlerinin tabanından oy tırtıklayanların başında altılı masa üyeleri geliyor ve en çok da kan kaybı yaşayan da masanın patronu gibi gözüken C H P görünüyor. Nitekim İstanbul mitinginde görüldü ki tüm parti liderleri kendi tabanlarına, kendi partililerine mesaj verip güç istedi. Maltepe'deki kalabalık hangisinde var ki? Olsaydı Maltepe'deki altılı masa mitingiyle AK Parti'nin Atatürk Havalimanı'ndaki mitingi birbiriyle kıyaslanırdı. Ama yok. Ne diyorlar? Sizinkisi beş yüz bin, onlarınki bir milyon yedi yüz bin.
Ne Akşener karşı mahalledeki milliyetçi oyları devşirebiliyor, ne Davutoğlu karşı mahalledeki muhafazakar oyları devşirebiliyor, ne Babacan karşı mahalledeki liberal oyları devşirebiliyor, ne de Karamollaoğlu karşı mahalleden milli görüş oylarını devşirebilir. Ki Gültekin Bey'i saymıyorum bile. Hali durumda kim kimden oy alabilecek? Netice itibariyle C H P tabanı siyasi timsah alanına yem etmiş durumda. Tek odaklandığı hedef yürütmeyi ele geçirmek. Yani Cumhurbaşkanlığı koltuğu olsun, gerisi ne olursa olsun. Tıpkı Erdoğan iktidardan gitsin de ülkeye ne olursa olsun aklının faaliyet gösterdiği proje gibi. E ikisinin de kozmik odası aynı değil mi sizce? Gel de bu laflara kaşını çatma. Hangisini mi? Ne yazık ki çok laf üreten var. Ne diyor Meral Bacı? bir milyar varil rezervli Gabar Dağı'ndaki petrolle alakalı dediği şu. Gabar'da mezarımızı kazarken petrol bulmuşlar. Şu Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu'na şartlı destek çağrısına bir bakar mısınız? Ne diyor Muharrem Bey? Davutoğlu'yla Babacan'ı masadan at, sana gelip destek vereyim. Bunu seçime bir hafta kala söylüyor. Gel de atı değiştir. Unutmadan İnce'ye racon kesen de var. Onu da Erkan Baş kesmiş. Diyor ki İnce çekilsin, ben de milletvekilliğinden çekilirim. Ne oldu? Hemen kaşınızı çattınız. Neyse, siz lafınızı sandıkta söylersiniz. Bugün kaş çattıklarınız, bakarsınız oylarınızda onlar bu kez kaş çatmış olacaklar. Günün sözü, sözü olanı dinle, olmayanı heybeye zaman kaybıdır. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Ömer Büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen altı yetmiş üç yetmiş, Twitter et Ömer Büyüktimur.